Efendim son dönemin en fazla ilgi gören alanı, sektörü diyebiliriz. İlgi çeken işini, kripto işini konuşacağız. Kripto para işini. Kripto para borsaları ne durumda? Bu alandaki son gelişmeler neler? Nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Nasıl algılanması gerekiyor? Bütün bunların değerlendirmesini yapacağız. Daha doğrusu Mustafa Alpay yapacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aslında teknoloji sizin alanınız değil mi? Yani bu işte teknolojiyle ilgili bir iş mi? Yani esas iş hayatına başlayınız, kariyer hayatı teknolojiyle başlıyor.
Bu, evet.
Dijital alanlarla başlıyor. Bu iş biraz öyle mi?
Temeli, altyapısı aslında tamamen teknoloji. Teknolojinin finansal çözümler, finansal enstrümanlar için bir aracısı olan blockchain altyapısını kullanmayı aslında bir çözüm olarak getirdikleri için ve çok da güvenilir bir çözüm olduğu için teknolojiyle başlayıp finansal ürünlere doğru evrilmiş bir sektörden bahsediyoruz aslında.
Yani şeyinde temelinde yazılım var.
Ama temelinde yazılım var ve büyümesini hızlı bir şekilde insanlara ulaşmasını sağlayan da aslında bu teknolojik altyapının verdiği imkanlardan kaynaklanıyor.
Tamam, bu yazılımı değerlendirerek finansal araçlara ulaşma dediniz.
Evet.
Biraz açar mısın?
Günümüzde
Yani ne anlamalıyız biz kripto borsası denildiğinde ne anlamalıyız, ne yapmalıyız, nasıl bir tavır geliştirmeliyiz, neresine bakmalıyız?
ilk önce kripto paralarla bir kripto para borsalarını ayırmak gerekiyor. Yani teknolojinin imkan verdiği şey yeni bir tür...
Tamam. Bir es verelim. Süleyman Soylu İçişleri Bakanımız bir açıklama yapıyor. Sıcak bir açıklama. Onu alalım efendim. Evet arkadaşlarımız sıcak gelişmeyi duyurdu. Biz de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Terörü lanetlediğimizin altını çizmek istiyoruz. Kripto para borsalarını ya da kripto para işini konuşuyorduk. Mustafa Alpay bize anlatıyordu bunu ama dediniz ki kripto parayla kripto borsayı birbirinden ayırarak bu işi anlatmaya başlamak lazım.
Evet, evet.
Başlayın o zaman.
Kripto paralar şu anda diğer bütün para çeşitlerinden farklı olarak merkeziyetsiz bir şekilde blockchain teknolojisini kullanarak üretilmiş varlıklar diyebiliriz. Bunların öncüsü Bitcoin. Şimdi burada teknolojiden bahsediyoruz, blockchain'den bahsediyoruz. Bunlar insanların kafasını çok karıştırmasın ya da korkutmasın. Bugün bir bankacılık sisteminin arka tarafta nasıl çalıştığı hakkında hiç kimsenin bir fikri yok. Önemli olan siz bunu nasıl kullandığınız ve size ne tür bir çözümler üretti? Blockchain teknolojisinin getirdiği, yani Bitcoin ve diğer kripto paraların getirdiği en önemli konu bir merkezi bir yapısının olmaması, binlerce kişi tarafından, binlerce ayrı bilgisayar tarafından varlıklarınızın koruma altında olması. Bunun dışında varlıklarınızı istediğiniz an, istediğiniz yerde kendiniz saklayabiliyorsunuz. Herhangi birisine ihtiyaç duymadan, herhangi bir kuruma ihtiyaç duymadan kendiniz saklayabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman da varlıklarınızı bir yerden başka bir yere transfer etmenizi sağlıyor. Hiçbir aracı...
Biraz şey yapalım. Kullandığımız konvansiyonel örneklerle benzetişerek, yani bir bankaya para yatırmak gibi değil.
Şöyle aslında, şimdi
Evet. Yani biraz böyle benzeterek anlatırsak.
benzeterek anlatırsak, bizim günümüzde bir parayı bir kişiden bir kişiye göndermek için bankaları kullanıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bir IBAN numarasından başka bir IBAN numarasına para transferi yapıyoruz. Kripto paralarda ise herkesin kendisine ait bir cüzdan adresi var. Bu cüzdan adresi sayesinde A kişisinden B kişisine para gönderebiliyorsunuz. Başta da söylediğim gibi kripto paralarla kripto para borsaları farklı şeyler. Biz kripto para borsası olarak merkezi bir yapıdayız ve insanların kripto paralara, Bitcoin'e alışmalarını kolaylaştırmak için bir bankacılık sistemindeki deneyimi, onlardan çok farklıyız ama birebir aynısını yaşatıyoruz. Dolayısıyla da bugün bir bank,
Kripto paranın bankası kripto para borsaları diyebiliriz belki.
yani hani o diyebiliriz tabii, hani sorun
Ama bugünkü bildiğimiz klasik bankacılıkta çok örtüşmüyor.
tabii kesinlikle örtüşmüyor.
Evet.
Tabii bankacılığın çok daha fazla verdiği hizmetler var. Bizde sadece
Burada mesela bankacılıkta biz güven şeyini çok işliyoruz.
evet.
Burada güvenin neresindeyiz? Güvenin neresindeyiz? Esas soru bu. Yani herkes bunu soruyor.
Şöyle söyleyebilirim. Bunun bankacılıkla bizim sektör arasındaki güvenle ilgili tek bir fark var. Regülasyonun olmaması. Dolayısıyla bir bankaya neden yok?
Dünyada mı regülasyon yok?
Yani dünyada var bazı ülkelerde ama hani çok kapsayıcı bir, çünkü daha henüz anlaşılmış değil.
Niye yapmıyorlar regülasyon?
Yani hani
Regülasyonu yapacak insanların bunu anlamış durumda olmadıklarını söyleyebiliriz belki.
tabii bir de zaman gerekiyor.
Evet.
Yani hani anlamadıklarını söylemek ya da anlaşılmayacak kadar karışık olduğunu söylemek doğru değil. Belirli şeyleri bekliyorlar.
Ama çok değişiyor ya, onun için anlama noktası.
Evet, evet. Ya, ama bu tür, yani insanlar ne kadar çok kripto parayı kullanmaya başladıkça regülasyonların da Amerika'da, Avrupa'da, Türkiye'de hızlı bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Yani
Yani regülasyon olacak bu alanda ve o zaman hiçbir yani bugünkü sistemle, yani bugün kullandığımız sistemle çok hiçbir fark kalmayacak.
evet. Güven aynen. Evet. Fark olmayacak.
Ama herkesin cüzdanı olacak. Herkes farklı davranacak.
Peki bu arada regülasyonlar çıkmıyor ya bu günlerde işte bir türlü tam anlaşılamadığı için ya da regülasyon eksikliği olduğu için. Bu arada da iflaslar oluyor acaba.
Evet.
Onun da katkısı oluyor mu? Yani bu iflasları nasıl değerlendirmeliyiz biz?
Gelişen bir sektör olduğu için bu tür iflaslar olabilir. Burada iflasları da yani mevcutta bahsedilen iflaslar aslında bir firmanın iyi yönetilmediği için değil ya da müşteri sayısının az olmasından değil, kötü niyetli insanlar tarafından yönetilmesi ve baştan beri de kötü niyetli hareketler yapılmasından kaynaklı iflaslar söz konusu. Dolayısıyla da bir yatırım yaparken
Biz nasıl anlayabilme şansımız var mı?
anlayabilme şansımız var aslında. Bunu bir yatırım yaptığınız firmanın bir profilini çıkarmanız gerekiyor. Ortaklarının kim olduğuna bakmanız gerekiyor.
Anladım.
Sermaye yeterliliğine bakmanız.
Orada bir şeffaflık söz konusu.
Evet, yani orada şeffaflık çok önemli.
Yani nasıl borsada X şirketine yatırım yaparken o şirketin geleceğini, sahiplerini vesairesi.
Evet, evet, evet. Evet.
Burada da bunlara bakabilirsin.
Bakmanız gerekiyor. Mesela bahsettiğimiz iflas eden şirketin kurulduğu yere baktığınızda Bahamalarda.
Ya Bahama'da işte şirket bir kere orada bir 5 dakika düşüneceksiniz yatırım yaparken.
Yani hani evet, evet. Evet, 5 dakika düşüneceksiniz. Çünkü yani kendinizi en kötü duruma karşılaştığınızda karşınıza bir muhatap almanız gerektiğinde nereye alacaksınız? Yani Bahamalarda mı siz kendinizi savunmaya çalışacaksınız yoksa Türkiye'deki yerli bir firmayla mı muhatap?
Mesela sizin şirketiniz Türkiye'de kurulmuş bir şirket.
Evet, evet. Bizim şirketimiz Türkiye'de kurulmuş bir şirket.
Yani bu Türkiye'deki ticaret kanunu bünyesinde kurulmuş bir şirket.
Evet, evet. Yani dolayısıyla bugün herhangi bir sıkıntı olduğunda direkt karşınızda, evet, <laughs> evet, aynen.
En azından muhatabınız var yani. Değil mi? Muhatabınız var. Şimdi bu alan işte dedik ya regülasyonları olmamasına rağmen o kadar hızlı büyüyor ki. Yani bir de regülasyon olsa ne olur diye düşünüyorum. Yani o kadar hızlı büyüyor ve o kadar ilgi görüyor ki. İşte biz de mesela program yapıyoruz. Başka yerlerde bununla ilgili bilgiler aktarılıyor. Herkes bunu konuşuyor. Bir yerde gittiğiniz zaman sohbet noktalarında bunu konuşuluyor. Nereye doğru evrilecek bu iş? Biz bir de yatırımcı olarak bu evrilirken nerede konumlandırmalıyız kendimizi? Ne yapmalıyız mesela en azından? En azından ne yapmalıyız?
Şunu söyleyeyim, ilk önce kolaylıktan bahsedeyim. Ne kadar hızlı büyüdüğünün tek bir cevabı var. Çok kolay.
Çok kolay.
Yani teknolojiden bahsediyoruz, blockchain'den bahsediyoruz. Bu kelimeler bizim insanlarımızı korkutuyor olabilir ama ilk işlemlerini yaptıklarında, ilk yatırımlarını yaptıktan sonra her şey çok kolay olduğunu görmüş oluyorlar.
Dan sonra her şey kolay.
Dolayısıyla da süreçler çok hızlı ve kolay olduğu için çok daha hızlı büyüdü. Bugün herkes rahatlıkla yatırım yapabiliyorlar.
Tabii bu kolaylık da insanların araştırmadan, kendilerini geliştirmeden yatırım yapmalarına yol açabiliyor bazen. Ama tam tersi kullanıcılarımızın yapması gereken yatırım yaptıkları varlıkların, kripto paraların ne işe yaradıklarını, ne tür çözümler ürettiklerini en basit haliyle okuyup ona göre yatırım yapmaları gerekiyor. Sadece başkalarının ya da çevrelerindeki insanların yatırım yap, bunu al, sat dediği için yatırım yapmamaları gerekiyor. Kaliteli projeleri seçip yatırım yapacaklarsa onlara yatırım yapmaları en doğrusu olacağını söylüyorum.
Doğru. Şimdi bizim editörümüz Merve Sili bu konularla çok yakından ilgili. Türkiye demiş bir bu merkez olabilir bu konuda. Bunu da değerlendirelim demiş. Siz ne düşünürsünüz bu konuda?
Çok iyi olur açıkçası. Ya bugün baktığımızda Çin'de kripto paralar yasaklanmış olsa bile blockchain teknolojisinde geri kalmamak için kendi dijital paralarını üretiyorlar. Kendi blockchain teknolojilerini geliştirmeye çalışıyorlar. Amerika Bitcoin'i sahiplenmek için her türlü regülasyonla ilgili çalışmayı yapıyor, yasal hazırlıkları yapıyor ve başkanları dahi Bitcoin ve Ethereum'la ilgili olumlu konuşmalarda bulundu. Dolayısıyla şu anda dünyada bir blockchain ve kripto paraları sahiplenme yarışı var. Bugün Dubai'ye bakıyorsunuz, sırf bununla ilgili bir blockchain ile ilgili, kripto paralarla ilgili bir merkez oluşturup dünyadaki bütün firmaları kendisine çağırdı. Avrupa keza, İngiltere, hani bunların hepsi bu teknolojiyi öncüsü olmak istiyorlar. Türkiye'de de bu yarışta bence geri kalmaması gerekiyor. Bu yarışta biz devlet olarak bütün kurumlara, Türk içindeki, yurt içindeki ve yurt dışındaki kurumlara destek olur ve Türkiye'ye davet edersek Türkiye gerçekten finansal anlamda katkı sağlayacaktır ve öncü olacağımızı düşünüyorum. Yani bu bir yarış aslında. 2000'lerdeki internet yarışı gibi. Bugün bu yarışı baktığımızda kim kazandı diye soracak olursanız interneti, kullandığımız cep telefonumuzda kullandığımız ürünlere baktığımızda yarısı Amerikalı, yarısından fazlası Amerika firmalarına ait, bir kısmı da Çinlere ait. Dolayısıyla da bu yarış dünya genelinde sürüyor. Türkiye bence burada önemli bir adım atarak birçok ülkeyi çekebilir yanına.
Yani o cep telefonunun esas cep telefonunun şey değil, kendisi değil, içindeki kullanılan yazılımlara ödenen ya da o oradan kazanılan şey daha büyük.
Firmayı. Evet, evet, evet. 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 Evet.
Aslında biz onun farkında değiliz ama yani esas onun işlevselliği nedeniyle oradan kazanılan bütçeler çok çok büyük bütçeler.
Evet. Çok büyük yani, evet.
Şimdi burada da aynısı olabilir diyorsunuz.
Evet. Evet, kesinlikle.
Yani burada da yazılım ya da sistemi geliştirmek, işte başka başka değişik yöntemler bu sisteme eklemek çok Türkiye'ye yani bunu yapabilirse genç nüfusuyla, yazılımcısıyla vesaire bunu yapabilirse çok farklı bir noktada olabilir.
Evet. Tabii.
Mesela yine Merve bir örnek vermiş. Gram Gold diye bir uygulama var diyor. Bu uygulama nasıl gelişecek diyor. O çok yakından takip ettiği için olayı.
Aynen. Onu anlatmadan önce şunu, yani şu çok önemli olduğu için tekrar söylüyorum. Bu bir teknoloji yarışı aslında. Dünyadaki bütün ülkeler burada, birçok ülke diyeyim, bütün ülkeler demeyeyim, birçok ülke.
Bu finansal yarışın yanı sıra teknolojik yarış da aynı zamanda.
Evet. Evet, teknolojik yarış ama bu bir çip üretimi gibi değil. Biraz daha düşük sermayelerle. Bugün bir çiple ilgili sizin ülkenizin 20 trilyon, 40 trilyon dolarlık yatırımlar yapması gerekiyor. Milyar dolar, affedersiniz. Milyar dolarlık yatırımlar yapması gerekirken blok zincirle ilgili, blockchain ile ilgili yatırımlar çok daha düşük ve dünyadaki birçok şirketi Türkiye'de çağırıp onların güzel işlemler yapmasını ve dünyaya katkı sağlamasına yardımcı olabilirsiniz. Biz kripto para borsası olarak, konuyu değiştiriyorum. Kripto para borsası olarak sadece insanların alım satım, kripto paraları alım satım yaptığı bir borsa olmaktan öte kullanıcılarımıza kolaylık sağlamak için yeni ürünler geliştiriyoruz. Bunlardan bir tanesi rezerv token dediğimiz kripto varlıklar. Rezerv tokenlar birebir karşılığı rezerv olarak saklanmış kripto varlıklar. Bunun en çok bilineni dünyada Tether dediğimiz işte dolara birebir olarak rezerv edilmiş bir kripto varlık. Biz ise emtiaları birebir olacak şekilde kripto varlıklar üretiyoruz. Gram Gold diye bir token ürettik.
O altına herhalde değil mi?
Aynen. Yani yurt dışında örnekleri var. Ons cinsinden örnekleri var ama Türk kullanıcımız gramı altını gram cinsinden alım satımı yaptığı için biz Gram Gold diye bir tane kripto para ürettik. Bunun da birebir rezervini altın olarak sakladığımız bir kripto para. Dolayısıyla siz 1 gram gold almış olduğunuzda, bir kripto para almış olduğunuzda aynı zamanda 1 gram altınla eşdeğer bir varlık almış oluyorsunuz.
O fiziki olarak o altın oluyor mu bir yerde?
Evet, evet.
Siz onu bir yerde muhafaza ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Anladım. Yani aslında baktığınız zaman bu regülasyonlar da beraberinde geldiğinde ve bu pazarın çok büyüklüğüyle ilgili çok önemli bir noktada olacak. İnternet trenini kaçırdığımız gibi buradaki treni de kaçırmamak gerektiğinin altını çiziyorsunuz aslında.
Evet. Evet, kesinlikle. Yani orası çok önemli. Yani bugün baktığımızda arama motoru olarak gene yurt dışındaki arama, yani bugün yeni ürünler çıkarmaya çalışıyoruz ama yolun başında hareket etmiş olsaydık çok daha farklı olurdu. Bugün arama, evet, evet, çok önemli.
Bu işte hızlılık çok önemli, değil mi?
Yani evet, çok önemli.
Hızlılık önemli.
Bugün kullandığımız arama motoru yabancı. Bugün kullandığımız e-mail servislerin çoğu yabancı. Dolayısıyla ne kadar erken davranır, kendi kripto para teknolojimize yatırım yaparsak Ve sadece kendimiz Türkiye'deki vatandaşların ya da Türkiye'deki şirketlerin değil, yurt dışındaki şirketlerin de Türkiye'de bu işleri güzel, rahatlıkla yapabilmelerine imkan sağlarsak aslında çok hızlı bir şekilde büyüyeceğiz. Dolayısıyla da bununla ilgili geliştirilen bütün ürünlere önünü açmakta fayda var.
Siz yeni ürünler geliştirme noktasında da var mısınız orada da? Yani çalışmalar yapıyor musunuz?
Bizim sektörde kripto paralara ilgi genelde fiyatlarla alakalı oluyor. Yani fiyatlar yükselince çok fazla sayıda insan yatırım yapıyor. Fiyatlar aşağı düşmeye başladığında ise o ilgi biraz azalıyor. Bu ilginin azalması bizim ürün geliştirmemiz için bize çok ciddi fırsat sağlıyor.
Fırsat oluyor. Anladım.
Yani biz evet.
Yani ürün çok talep varken işe yapmaya gerek yok orada.
Evet. Yani çok talep olduğunda bizim odağımız tamamen müşteri oluyor. Müşteri memnuniyeti oluyor. Onların herhangi bir hata yapmamasını ya da herhangi bir hata yapmamamız gerekiyor ve müşteri deneyimini en üst seviyeye çıkarmamız gerekiyor. Bu daha durgun zamanlarda ise ürünümüze odaklanıp onu geliştiriyoruz. Bu bize tekrardan yükseliş zamanında insanlara daha iyi bir iyi hizmet edebilmemizi sağlayacak. Bunun için çıkardığımız ürünler tamamen kullanıcıların daha rahat alışveriş yapabilmelerini, daha rahat işlem yapabilmelerini sağlamak, daha rahat karar alabilmelerini sağlayabilmek, daha iyi eğitim almalarını sağlayabilmek. Bunlarla ilgili akademi bölümü oluşturduk, rehber bölümü oluşturduk. İnsanların birbirlerinin neler yaptığını görebilmeleri için sosyal bir bölüm oluşturduk. Böylelikle kendi arkadaşlarınızı takip edebiliyorsunuz. Ne tür işlemler yaptığını görebiliyorsunuz. Emtialara ulaşması için Gram Gold dediğimiz kripto parayı çıkardık. Bunun daha sonra silver ve platinum olanları, yani gümüş ve platin olanları da çıkacak. Tekrardan birkaç tane daha çok güzel ürünümüz çıkacak. Evet, yani aslında bizim için bu tam çok güzel fırsat oldu.
Hazırlıyorsunuz ya.
Bu durağan zamanda evet.
Duran zamanlarda bu fırsatı yani değerlendirdik diyorsunuz.
Sadece bizim sözü, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Sadece bizim için ya da kripto para borsası olduğumuz için bizim geliştirdiğimiz ürünler değil. Geçmişe baktığımızda sektöre katkı sağlamış, sektörün büyümesini sağlayan neredeyse bütün ürünler bu durağan zamanlarda hayata geçmiş.
Yani bu duran zamanlarda bunu değerlendirmek gerekir.
Evet, kesinlikle.
Biz de onu yapıyoruz dediniz.
Evet.
Aslında yani sistem o kadar da karışık değilmiş diye düşündüm.
Değil, evet.
Yani Mustafa Alpay ara sıra televizyonlara çıkıp bunu anlatmalı bence diye düşünüyorum.
<laughs> Evet. Yani evet, çok sağ olun.
Çünkü birinin de yani doğru birilerinin anlatması gerekiyor sektörü. Belki o zaman daha az Hem karşı taraf hata yapacak hem de bu işin müşterisi diyebileceğimiz kesim hata yapacak düşün.
Tabii. Aynen. Biz ilk zamanlarda Bitcoin ve kripto paralar ilk duyulduğunda insanların en büyük korkusu işte bir Bitcoin 100 bin lira diyorlardı, örnek veriyorum. Zannediyorlardı ki 100 bin lirası olması gerekiyor ki alsın. Dolayısıyla biz insanların bunun kolay olduğunu anlamak için dedik ki 1 lirayla bile alım yapabiliyorsunuz.
Anladım.
Yani
Son yine Merve soruyor. Ne zaman tekrar yükseliş? Durağan zaman diyorsunuz ya. Şimdi yeni ürünler de çıkardınız. Hazırlıklısınız.
evet, evet.
Ne zaman yukarı doğru çıkar? Böyle bir tahmin yapılabilir mi diye soruyor.
Ya bunu tahmin yapmak çok zor. Çünkü yapmamak da gerekiyor ama sadece şunu söyleyeceğim.
Yapmamak da lazım belki, değil mi?
Bizim kripto paralar yeni bir sektör, yeni bir finansal enstrüman olarak değerlendirebiliriz. Dolayısıyla da ilgi arttığında fiyatlar çok hızlı artıyor. Bunu 2017 senesinde de yaşadık, 2021 senesinde de yaşadık. Dolayısıyla daha ulaşamadığımız binlerce, milyonlarca insan var ve bunlar tekrar bu sektöre girdiğinde ya da ilk defa bu sektörle tanıştıklarında tekrar bir yükseliş olacağını biliyoruz. Bunun ne zaman olacağını bilmiyoruz, sıkıntı.
Evet. Yani ama önümüzdeki dönemde böyle bir beklenti var.
Evet. Var.
Ne zaman olacağı ile ilgili de net bir cevap veremiyoruz sevgili Merve. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Çok sağ olun.
Ara sıra bence gelmelisiniz.
Tamam.
Kripto para piyasaları, borsaları ile ilgili konuşmalıyız.
Seve seve.
Çünkü bu konuda bilgi eksikliği de, regülasyon eksikliğinin yanı sıra bilgi eksikliği de söz konusu.
Evet.
Onu tamamlamak lazım. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Efendim noktalıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.